Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yahya.
Ben Ali.
Bugün sizlerle birlikte çekilişimizi açıklayacağız. Uzun süren bir haftalık çekilişimiz, Brawl Pass çekilişimiz. Aynı zamanda da biraz sohbet edeceğiz. Kanaldan, gelecek videolardan bahsedeceğiz sizlere. Çift facecam var. Daha çok facecam gelmesi için şimdiden like atıp abone olun lütfen. Şimdi ilk başta bir nasılsınız hocam?
İyiyim ya. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim. Yani işte böyle kanalda birkaç sorun var. İnşallah arkadaşların da desteğiyle halledeceğiz birlikte.
Süper olsun.
Çekilişleri devam ettireceğiz.
Harika.
Şimdi şöyle çekilişimizi bir gösterelim.
Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar videoyu biraz uzun yapacağız. Sohbet canlı yayın kıvamında. Şu anda zaten ilk gösterimde olmuştur yüksek ihtimal. Sizler zaten sohbet halinde olacağız. Sonuna kadar izlerseniz seviniriz. Kanaldaki sorunlardan dolayı. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık 370 yorum var. En az 200-300 kişi katılmış. 1000 de görüntülenme almış videomuz. Bundan dolayı istek olduğundan dolayı 257 like almış. Çok güzel bir rakamlar. O yüzden bir tane daha Brawl Pass çekilişi olacak. Onun da beklemesinde kalın. Beklemede kalın. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü kişi katıldı. Katılanlara şimdiden teşekkür ediyoruz. Diğer çekilişlerimizi beklesinler. Şöyle bir soru anketi yayınladım. Yüksek ihtimal çoğu kişiye gelmemiştir o anket. Şöyle geçeyim. Bize birkaç soru sorulmuş. Çoğu kişi görmedi galiba. Çünkü az soru sorulmuş. O yüzden. Şöyle. İlk onları cevaplayalım. Sonra size çekilişimizi nasıl yaptığımızı gelecek videolardan bahsedelim. Şöyle biz size soru sorduk. Çekiliş yarın açıklanıyor diye. Video fikirlerinizi ve merak ettiklerinizi yazın dedik bizlere. Şöyle Mehmet Durmuş arkadaşımız demiş ki çekilişler devam edecek mi? Seviliyorsunuz demiş. Çekilişler tabii ki devam edecek. Hiç bırakmayacağız çekilişleri. İstek oluyor, katılım olduğu için biz de yapıyoruz ve kazanmadan yapıyoruz. Kendi cebimizden yapıyoruz çekilişlerimizi.
Kesinlikle öyle.
Yani devam edecek. Merak etmeyin diyoruz. Bekleyin sadece. Her ay kesin, ilerleyen zamanlarda her hafta bile olabilir bu çekilişler. Hesap çekilişi olsun, elmas olsun. Bu arada çekilişlerimizi de kodla veriyoruz. Bilmeyenler varsa. Among Us gelsin abi demiş. Among Us isteniyor. Videolarımız da zaten izleniyor güzel.
Among Us, siz ne diyorsunuz hocam Among Us'la ilgili, seviyor musunuz?
Vallahi başlarda çok sevmemiştim de şu an Among Us 2 geliyormuş, duydun mu?
Evet, Among Us'ın yeni bir sürümü geliyor. Çok istek var.
Evet, yeni
Bazen giriyoruz oyuna, oyun atıyor yani. Oyuna bile girmiyor. Bayağı rehavet görüyor bir oyun.
Bu arada çekiliş kartını ben bugün aldım. İninal kart aldım. Kazanana kartı vereceğim direkt.
Aynen öyle vereceğiz. Ya da Play Code eğer istemezse arkadaşımız Play Code'la da verebiliriz.
Aynen.
Ama İninal kart onun için daha iyi olur. Hem başka işlerini de halledebilir.
Daha iyi olur. Tekrar kullanabilir aynen.
Among Us gelecek. PUBG gelecek. Her türlü oyun gelecek. Bazen şöyle kanaldan da gördüğünüz gibi zaten. Hepsi Bizden kanalımızın ismi. Şöyle bir dakika. Ali Hoca birazdan gelecek. Kısa bir ara verdi. Şöyle videolardan göstereyim, ben biraz devam ettireyim. Canlı yayın yapamadığım için şu an ilk gösterimde izliyorsunuz zaten. Canlı yayınlar olmadığı için arkadaşlar size böyle ilk gösterimlerde yapacağız. Sohbet kıvamında yapacağız videolarımızı. Böyle gördüğünüz gibi Brawl Stars var, Among Us var, PUBG var. Eski deney videolarımız var. Ali Hoca'nın öğrencilerinden gelen. Değişik videolar olacak zaten. Kanalımızın ismi bu yüzden Hepsi Bizden. Her türlü oyun gelecek. Tabi istek gören oyunlar. Mesela Mobile Legends gelmesini isteyenler kesinlikle gidip o videoya like atsın. PUBG'nin devamını isteyenler, gerçekten tanıdığımız çok profesyonel bir oyuncu var. Sağ olsun bize videolar çekiyor. Siz de eğer istiyorsanız bize yollayabilirsiniz, ulaşabilirsiniz bize. Veya Among Us oynamak isteyenler bizimle yeni bir Among Us videosu çekeceğiz. Bize yazsınlar gene. Şöyle. Hocam geldiniz mi?
Geldim.
Tamam.
Geldim. İninal kartı getirecektim de.
Şöyle bir dakika.
Diğer odada kaldı.
Düzelteyim hemen. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Kamerayı hemen düzeltiyorum.
Ya bu arada
Evet.
Efe dostumuz sağ olsun bizim kanal için birkaç video çekecekmiş. Böyle kendine güvenen iyi videoları olan varsa bize ulaşabilir.
Evet.
Kadir aynı şekilde Sosikopi diye bir hesabı var. 171 elması var ve çekilişle onu vermek istiyor. Onu da haftaya yaparız.
Şöyle hocam sizi hemen kapatıyorum kameranızı. Beni tekrardan arayın, olur mu?
Tamam. Tamam.
Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bu bölümleri kesmeyeceğiz. Sizler için daha samimi videolar yapmaya çalışıyoruz. Şöyle hemen açıyorum. Şöyle. Sizler için daha samimi videolar yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hocam kameranızı açın. Bu yüzden böyle bölümleri kesmeden yayınlamayı planlıyoruz. Videolarımızı nasıl çekiyoruz öyle arka planları da atmayı düşünüyoruz sizlere. Background. Eğlenceli olur, hem biz eğleniyoruz yaparken. Tabii yoruluyoruz da aynı zamanda, bayağı zaman harcıyoruz. Mesela şu an bu videoya tüm günümüzü harcadık derslerimize, işlerimize rağmen.
Kesinlikle. Hı hı.
Her şey sizler için yani, öyle diyelim. Among Us gelecek. Arkadaşımıza da cevabını vermiş olduk. Hocam ne yapacağımı anlamadım. İsmail demiş. Şey için, soru için sormuştuk İsmail. Videoları nasıl yapıyorsunuz? Ne kadar uğraşıyorsunuz? Efe Yılmaz isimli arkadaşımız sormuş. Sağ olsun. Videoları nasıl yapıyoruz? Videoları öncelikle bir düşünüyoruz birlikte. Ne videosu çekelim, ne yapalım, nasıl yapalım? Mesela bazen videoları bilgisayardan, bazen telefondan çekiyoruz. Videoları böyle bu şekilde yapıyoruz birlikte, Ali Hoca ile birlikte. Yani ben kamera önünde oluyorum çoğu videoda ama kamera arkasında da Ali Hoca oluyor yani. O yüzden şey etmeyin, birlikte yapıyoruz çoğu videoyu. Böyle. Şimdi gelecek videolardan bahsedelim. Daha şey videolardan. İleride uzun videolar atacağız. Sizden ricamız hepsini izlemeniz. Sıkılsanız bile bizler için kenara koyup izlemeniz, devam ettirmeniz videoyu. Böyle çekilişlerin devam etmesi için, kanalın büyümesi için ve düzelmesi için geçen videoda bahsettiğim sorundan dolayı. Böyle PUBG videoları gelecek. Az önce de söylediğim gibi profesyonel bir tanıdığımız var. Sağ olsun bize videolar çekecek.
Kesinlikle.
Böyle şimdi çekiliş nasıl yapıyoruz? Onu söyleyelim. Çekilişi önce Scratch programından yapıyoruz. Oradan açıklama kısmından bakabilirsiniz. Ondan önce videolarımıza geçelim. Mesela
En eski videolarımıza gidelim Yahya.
şöyle aynen.
Biz her gün video attığımız için bazıları kaçırıyor. Ama o kadar güzel videolarımız var ki.
Aynen. Mesela bakın eskiden çok fazla uğraştığımız 25 rütbe videoları var. Günlerce uğraşıyorduk bu videolarla ilgili.
Kesinlikle.
Kutu açmalar, özellikle kutu açmalar tamamen bizim videolarımız bu arada. Kendi biriktirdiğimiz kutular. Yani gerçekten zor oluyordu bizim için. Şöyle ilk çekilişimiz böyle. Onu da gösterelim. 3 ay önce başlamışız çekilişlerimize. Yaklaşık 1000 lira, 500 bin lira arası para harcadık çekilişlere. Öyle söyleyeyim. Ödüllü turnuvalarımız. Kulübe gelmek isteyenler yazsın. 15-16K üstü arkadaşları bekliyoruz kulübe.
Şöyle mesela arada Minecraft, ne bileyim değişik Mobile Legends, böyle güzel oyunlar var. Onlardan da çekebiliriz. Sonra sizlerle kupa kasabiliriz. Zaten kulüpteki arkadaşlarla kasıyorum. Canlı yayına başladığımız zaman da kasacağız zaten. Şöyle hocam, kanaldan biraz siz bahsetmek ister misiniz? Neler söylemek istersiniz?
Dediğim gibi Yahya, biz bu kanal için çok uğraştık. Özellikle başlarda senin 25 rütbe videoların, kutu açılımları dediğin gibi. Bayağı biriktirdik. Ben kaç gün açmak istediğim kutuları erteledim, erteledim, biriktirdik. Ama tabii ki çok fazla yani hak ettiği ilgiyi görmedik. Böyle bizi seven öğrenciler, arkadaşlar hepsi izliyor da paylaşmıyorlar genellikle. Onlara ricam şu. Hani dostlarıyla, arkadaşlarıyla paylaşsınlar. Daha çok oyuncuya ulaşmak istiyoruz. Dediğin gibi 15-16K üstü oyuncuları kulübümüze bekliyoruz.
Evet.
Öyle.
Biz de zaten kasıyoruz birlikte kulüpteki arkadaşlarla.
Tabii ki.
Sonra zaten yayınları yapıyorduk. Yayınlara devam edeceğiz. Geçenki sorundan da bahsettim. Şöyle.
Bu arada 20K olmuşsun. Tebrik ederim.
Kastım mesela kısa sürede kastım. Siz de mesela kasmak isteyenler varsa hem videomuzu izleyebilir hem bize gelebilir.
Aynen.
Kulübümüzde iyi oyuncular da var. Sadece ben değil. Başka arkadaşlarımız da var. Onlara da kasıyoruz. Onlara da yardım ediyoruz. Şöyle tekrardan göstereyim arkadaşlar. Kanalımızda böyle bir sorun var. O yüzden sizlerden rica ediyoruz. Videolarımızı sonuna kadar izleyin. Sıkılsanız bile mesela ne bileyim işiniz olsa bile bazı arkadaşlarımız var sağ olsunlar yapıyorlar. Şarja koyduğu zaman ya da markete gittiği zaman telefonunda, tabletinde, bilgisayarında açık bırakıyor. Başka işiyle uğraşıyor. Onlara çok teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşların da yapmasını istiyorum. Kanalın düzelmesi, çekilişlerin devam etmesi için. Sonra bir de şeyleri yazın mesela. Önerilerinizi yazın. Neler yapalım? Oyunlarımızı söyledik zaten. Böyle Brawl Stars bırakmıyoruz. Daha çok PUBG gelmeye başlayacak ama demeyin ki Brawl Stars'ı bıraktınız mı? Brawl Stars hep devam edecek. PUBG devam edecek. Bunları söyleyeyim. Among Us devam edecek. Mobile Legends isterseniz devam ettireceğiz. Veya da Minecraft isterseniz onları da devam ettireceğiz. Öyle söyleyeyim. Sonra YouTube şey yapabiliriz mesela. Aklımızda var birkaç şey, onlar güzel olacak. En önemlisi diss şarkımız var.
Diss şarkımız geliyor.
Gerçekten bomba bir şarkı. Yani biz yaptık diye demiyorum. Gerçekten çok güzel oldu, öyle söyleyeyim. Tamamen bize ait. %100 Hepsi Bizden kanalına ait bir şarkı. Ve şöyle yazalım mesela şuraya Brawl Stars Diss diyelim.
Bir de mesela herhalde Lazar'ınki gibi de olmaz ya da şeyinki gibi olmaz. Onlar çok büyük miktarlar harcıyor bu şeyler için. Onlarınki profesyonel oluyor. Bizimki kendi çapımızda profesyonel, öyle diyeyim. Ama en az onunki kadar güzel, ben size öyle diyeyim. Onlar kadar bir ekibimiz yok. Belki iki kişi yaptık bu şarkıyı ama eminim ki onlardan daha iyi olacak, öyle söyleyeyim. Şöyle mesela şu an çoğunlukla büyük YouTuber'larınki geliyor. Öyle söyleyeyim. Mesela şöyle, tabii şu an iki kafadar kanalına şey yapmak istemiyorum ama böyle bir diss olmayacak, öyle söyleyeyim. Bakın beğenme ve beğenmeyi kapatmışlar. Nedenini söyleyeyim size. Beğenilmemiş bir şarkı. Dislike çok gelen bir şarkı ama şöyle söyleyeyim, bizimki öyle olmayacak. Gerçekten beğenilecek bir şarkı olacak. Dillerinize dolanacak, öyle söyleyeyim. Şöyle YB'de bu arkadaşlara zaten şey yaptı. Söylendi zaten. Emin olun ki böyle amatör bir şey olmadı.
Ligesom sor, uanset om
Bakın arkadaşlar, bir kere zaten lafları 2 dakikada şey yapıp yazmışlar. Bizimki haftalarca, günlerce zaten çok önceden söylemiştik size diss şarkısının geleceği. Klip için ayrı, sözleri için ayrı, kaydı için ayrı uğraştığımız bir şarkı oldu. Biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Böyle. Sonra zaten söyledik, kanalımızda böyle videolar, uzun videolar devam edecek. Çoğunlukla ilk gösterim yapacağız. Böyle sohbet tadında olsun diye. Facecam'li videolar, sesli videolar devam edecek. Sizlerle oynadığımız video, mesela mini game videosu ilgi istiyor. Harita videosu istenen çok. Mesela siz TikTok videosu mu istiyorsunuz? Her videoda yazın ben TikTok istiyorum diye. İlla gelir. Mesela mini game çok istendiği için bir daha çekeceğiz. Biz de zaten severek çekiyoruz. Böyle çekilişimize geçelim o zaman. Şöyle. Çekilişimizin de linki zaten olacak. Şöyle E harfine basıp başlatıyorum. Umarım güzel bir hesabı olmayan birine çıkar. Az karakteri olan birine çıkar. Brawl Pass hediye ediyoruz. Kod ile hediye ediyoruz. İninal kart ile. Tamamen kendi cebimizden yapıyoruz bu şekilde çekilişi bu arada. Şöyle basıyorum. Şöyle. Mehmet Durmuş adlı kişiye çıktı. Hayırlı olsun diyorum ona. Hemen gidip bakıyoruz. Yorum yapmış mı videomuza. Dediğim gibi arkadaşlar, videolarımızı sonuna kadar izlemeniz bizim için en önemli, bizi teşvik eden bir şey.
Şöyle. Tabii çok zor olacak bulmak ama yüksek ihtimal keseriz.
Yapmış buldum ben yani.
Buldunuz mu hocam? Nerede, ne zaman yapmış? Ona göre günlerden bakalım. En yenilerden.
En yenilerde galiba. Yakın
Şöyle en yenilere basalım. Şöyle. Kral Mehmet Durmuş. Bakın. Gördünüz mü? Bakın son saniye neredeyse kazanan bir arkadaşımız. Şöyle bakayım. Videoyu başlatalı 16 dakika olmuş. Arkadaş yarım saat önce yapmış yorumunu. Şöyle hemen yazalım. Mehmet Durmuş bakın ucu ucuna kazanmış. Tebrik ediyorum onu. Hayırlı olsun diyorum. Bize ulaşabilir. Videoyu da kesin izliyordur zaten. Bizi seven biri. Burada da soru da sormuştu bize. Mutlu oldum açıkçası çünkü zaten bize hep yorum atan biriydi. Sevindim. Yazdık. Bize dönmezse diye bir onda zaten diğer çekilişte şey yaparız.
Aynen, birazdan şey yapalım. Yedek talihli seçelim istersen.
Tamam, yedek talih de seçeriz. Zaten diğer çekilişimiz de olacak. Eğer dönmezse diğer çekilişte iki kişiye veririz. Ya da yedek talihliye veririz. Şimdi öyle demişken biz de birkaç şeye bakalım. Şöyle eski videolarımıza dönelim. Şöyle. Birazdan yedek talihlimize geçeriz. Dediğim gibi videoları uzatacağız. Ya şöyle söyleyeyim, bizim için aslında kısa video olması daha iyi. Ama sizlerin seyir zevki için daha güzel olur. Daha çok eğlenirsiniz. Şimdi çünkü uzun videolara daha çok yoruluyoruz. Öyle söyleyeyim. Şöyle bir önceki çekiliş videomuz hangisiydi? İlk facecam videomuz şöyle. Onda da 100 TL kod vermiştik. Acaba kodu kim buldu halen bilmiyoruz. Yorumlara yazmamış. Kodu videonun bir yerinde saklıydı.
Ya istersen şey yapalım. Geçen sözümüz vardı ya, UC verecektik.
Evet.
İstersen bir kere daha çekilişi başlat. Çıkan kişiye 660 UC mi verelim? Ya da Royal Pass mı veririz?
Ya bilmiyorum ki, PUBG oynuyorsa kesin yaparız zaten öyle bir şeyler.
Ya şey deriz, Royal Pass istemiyorsa parasını veririz. Çünkü
Aynen, kod olarak veririz zaten. Belki Mobile Legends oynuyordur. Oraya yatırır.
İstiyorsan yapalım.
Tamam, yapalım. Şimdi mi yapayım yedek talihliği ya da şeyi? Yani ikinci talihliğe de bir şey verelim diyorsunuz.
İşte dost, yedek talihli yapmayalım aynen.
Tamam.
Geçenden kalan sözümüz vardı ya.
Aynen. PUBG pek tutmadığı için aslında bir 1000 görüntülenmede açıklayacaktık PUBG'yi de ama Görüntülenmediği için şey yaptık.
Evet.
O yüzden şimdi bir ikinci şey yapalım. Çıkan arkadaşımız Brawl Stars oynuyorsa Brawl Stars'a yatırır.
Geç abi.
Zaten play kod olarak veriyoruz. İsterse PUBG'ye yatırır, isterse farklı bir oyuna yatırır.
Aynen öyle.
İstediği yere yatırabilir yani.
Aynı uygulamadan yapabilirsin zaten. Hem yani hile yapmadığımız ortada olacaktır.
Aynen, hem tekrar çekilişimize bakın, fark edeceksiniz zaten aynı kişiye çıkmayacak.
Sürekli değişiyor. Onu ben kapatmışım zaten. Aynı kişiye çıkarsa otomatik değiştiriyor.
Aynen. Mesela bir önceki çekilişte Abbas Canbasan isimli bir kişiye çıkmıştı. Hatırlayanlar olacaktır. Mesela o arkadaşımızın bir dahaki çekilişlerde kazanma ihtimali yok. Çünkü tek bir şekilde kazanıyor.
Yok. Aynen. Aynen öyle.
Ama mesela 3-4 çekiliş sonra tekrardan kazanabilecek o arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani bir çekilişi kazandım, hiçbir çekilişi kazanamayacak denmiyor.
Tabii.
Olmuyor bu. Hemen arkasındaki çekilişi kazanamıyor. O kadar şanslıysa artık ne yapalım? Başka birine çıksın diyoruz biz de. Şöyle. Bakın Serbest Sömez arkadaşımız katılmış. Ama geç kalmış. Bir sonraki çekilişte umarım kazanır. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar, videoları bu eski ve gelecekteki videolarımızı sonuna kadar izlerseniz çok mutlu edersiniz bizi. Yorumlara da yazın bu tür video gelsin diye. Bu tür videonun uzunu gelsin. Ben bir saat TikTok izlerim diyen yazsın. Ben bir saat mini game izlerim diyen yazsın. Onları çekelim ilk olarak. Ben bir saat Among Us oyunu izlerim diyen yazsın yorumlara. Şöyle yine aynı şeyden değil mi hocam?
Aynen dost. Aynen uygulama.
Şöyle sayfayı yenileyelim. Şöyle siz de aynı bir yaptığımı yapabilirsiniz inanmayanlar için. Şimdi linke tıklıyorsunuz. Burada yeşil bir bayrak var. Yeşil bayrağa tıklıyorsunuz. Sonra burada küçük e veya büyük E yapıyorsunuz. Sonra çekilişi başlat diyorsunuz. Burada kazanan gözüküyor zaten. Umarım tekrardan ihtiyacı olana, bize en çok destek olan kişiye çıkmıştır bu çekiliş. Şöyle bastım hemen. Şöyle Cem Ali Şahin. Aynen, yorumlarda pek görmüyorum o arkadaşımızı ama sağ olsun tekrardan ona. Hayırlı olsun diyoruz. Çekilişimize katıldığı için kazandı. Şansına mesela bu videoda iki kazanan oldu bu çekilişte. Hayırlı olsun diyoruz Cem Ali arkadaşımıza.
Bir de
Bir sonraki çekilişlerimizde umarım kazanamayan arkadaşlar, üzülen arkadaşlar olmasın.
aynen hayırlı olsun.
Umarım bir sonraki çekilişte çıkar sizlere de. Videolarımızı sonuna kadar izleyen, bizi en çok destekleyene çıkar diyelim, öyle diyelim.
Aynen öyle.
Böyle. Şimdi yine şöyle yapalım.
Şöyle bir şey yapacağım. Hocam ekranımı görüyor musunuz? Şu an Skype'tan ekranımı.
Yok, şu an görüntü geldi. Ha geldi. Şu an geldi.
Ha, tamam. Şöyle eski videolarımızdan ya da başka birinin videolarını mı izleyelim? Ne yapalım? Bir şeyler yapalım.
Bizim videolarımız çok iyi. Böyle hak ettiği değeri görmeyenlerden
Ya da TikTok videolarını mı izleyelim? Öyle bir şeyler mi yapalım? Diss şarkılarını mı izleyelim? Birlikte izleyip bir tepki verelim mi? Bir şeyler yapalım mı?
Vallahi nasıl istersen. Ben uyarım. Ama eski videolarımızı bir göster bak. O kadar güzel videolar ki bazıları değer görmedi.
Şöyle bir sürü video var yani. Yaklaşık 220'den fazla videomuz var.
Yok, senin çektiklerin vardı ya, oradan bahsediyorum.
Aynen.
Ha, şurada.
Brawl Stars'lar.
25 lira.
Bu 25 rütbeler günlerce uğraştığımız videolar arkadaşlar.
Şey oldu Yahya dost, biz o kadar hızlı içerik ürettik ki başlarda. Neredeyse her gün bir iki video atmaya başladık.
Aynen.
Bazılarına yetişemediler ama hala vakitleri var. Geri dönüp izleyebilirler.
Aynen. Gidip lütfen izleyin. Çünkü destek olun.
Aynen.
Çekilişlerimiz devam etsin. Zaten güzel videolar hepsi. Yani mesela 25 rütbe yapmaya çalışan kişi kesin izlesin. Neler yaptığımı görsün. Mesela kaybettiğim zaman ne yapıyorum? Veya nasıl kazanıyorum? Random kazanlar. Mesela bazılarında takım arkadaşlarım vardı. Bazılarında tek kastım. Takım arkadaşı olmayanlar da oradan bakabilir. Sonra kutu açma videolarımız en zevklilerinden biri. Bir de şunun da haberini vereyim. Buraya kadar izleyenler şanslı olsun. Kanal tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Kanallarını veya Instagram hesaplarını tanıtmak isteyenler yorumlara veya Instagram'dan bize kesin yazsın. Bir de bize desteğini göstersin. Bize destek verene biz de burada destek vereceğiz. Kanalını tanıtacağız kanalımızda. Böyle. Sizler için böyle bir video yaptık. Çekilişimizi açıkladık. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle Among Us'ta da gördüğünüz gibi zaten birlikte oynuyoruz. Siz de bizimle oynamak istiyorsanız zaten yakında Discord'u açacağız ama şimdilik Instagram'dan veya yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Veya video çekmek isteyen bilgisayardan mesela biliyorsunuz OBS Studio biraz zor bir yer. OBS Studio ayarları, OBS Studio'da nasıl video çekilir, bunları kesin yazsın. Şöyle mesela intromuzu nasıl eklemişiz? Şöyle şu an intro gözüküyordur sizde yüksek ihtimal. Şu an bizim ekranımız. Şu an mesela kendi facecam'imi kapadım. Ekranı kapadım. Bunları öğrenmek isteyenler, ayarları öğrenmek isteyenler veya ses kaydını, en iyi ses ayarlarını görmek isteyenler yorumlara yazsın. Veya telefondan nasıl yayın yapılır, onun zaten videosu var. Telefondan nasıl video çekilir, edit yapılır.
Onlara da ya onlardan da isteyen sadece böyle oyun videosu gelmesin, bilgilendirici videolar devam etsin diyenler yine yorumlarda belirsin. Yorumlarınıza çok önem veriyoruz.
Kesinlikle.
Bir de şöyle kapanmadan söyleyeyim. Belki ki kimse okumayacaktır ama önemli bir detay. Yorumlardan birini seçeceğiz arkadaşlar. Mesela bir yorum seçeceğiz. Diğer videonun girişinde de o arkadaşımıza teşekkür edip videomuzda, kanalımızda göstereceğiz arkadaşı. Ya kanal tanıtmak istemeyen olabilir ama kendi ismini göstermek isteyen. Böyle güzel yorumlarınızı görelim. Daha çok yorum atanları görelim. Daha çok destek olanları, sonuna kadar izleyenleri görelim. Ve onun videomuzda konuk edelim. Konuk etmiş gibi olalım.
Çok güzel olur.
Böyle. Bu videoya o zaman yorumlarınızı bekliyoruz.
Çok iyi olur.
Like'larınızı bekliyoruz. Herkesin paylaşıp bir sonraki ve eski videolarımızda sonuna kadar izlemesini rica ediyoruz. Böyle güzel çekilişlerin devam etmesi için. Mehmet Durmuş ve Cemali arkadaşımıza da hayırlı olsun şimdiden. Kodlarını yollayacağız ikisine de. Böyle bir video oldu. Güzel oldu. Emek verdiğimiz bir video oldu. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.